Ticaret Odası'nın aşure dağıttığı yerlerden birisi olan Zağnos Paşa Camii bahçesinde yüzlerce kişiye ikramda bulunuldu. Yapılan hayırlarla ilgili olarak Ticaret Odası Başkanı Fahri Ermişler, KRT Haber'e şunları söyledi.
Malumunuz 12 gün önce yeni bir hicri yıla girdik. Bu sene de Diyanet İşleri Başkanlığımız ana konularından biri yılın bereket ana konularından biri. Bu bağlamda da biz de malumunuz evvelsi gün aşure günüydü. Bize bu cuma şehrin 7 ayrı noktasında aşure dağıtarak hem dualarla bu yılın da bereketli geçmesi esnafımız açısından, bütün Balıkesir açısından bereketli geçmesi için hep beraber dua ettik. Amin dedik. Şimdi de ufak bir aşure hayrımız oldu. Bunda Allah inşallah yılımızı bereketli, hayırlı bereketli bir yıl olması için nasip eder. Biz de bu bağlamda bir aşure hayrı yaptık. İşte yaklaşık 7-8 yerde 20 bine yakın, 20 bin kaseye yakın aşure dağıtılacak bugün. Küçük sanayide, başka noktalarda, Gazi Osman Paşa'da, Nef'te, 8 ayrı yerde aynı organizasyonu gerçekleştirdik. Bunda lokantacı odasındaki üye esnaf abilerimizle beraber organize ettik. Onlar işin mutfak kısmını hazırladılar. Biz de organizasyonunu yapıp gerekli şeyi organize ettik. Allah kabul etsin diyorum inşallah. Hepimiz için hayırlı, bereketli bir yıl olur. İşlerimiz rast gelir.
Aşure alan vatandaşlar da duygularını şöyle dile getirdi.
Teşekkür ederiz.
Kimin verdiğini biliyor musunuz hayrı? Ha.
Başkana saygılarımı, sevgilerimi sunarım. Başkana.
Aşure nasıldı yediniz?
Efendim?
Aşure nasıldı?
Aşure çok güzeldi. Başkan gibi. Teşekkür ederiz.
Eyvallah.